Gezi tekniğinin en önemli sınırlılığı öğretmenlere yasal sorumluluk yüklemesidir. Bu teknikten yararlanmak isteyen öğretmenlerin izin almaları gerekir. Ama öğrenci özellikleri, gidilecek yerin niteliği, iklim şartları vesaire nedenlerinden dolayı eğitim otoritesi gezi tekniğinin uygulanmasına izin veremeyebilir. Bu durumda öğretmenlerin aşağıdaki uygulamaların hangisinden yararlanmaları daha uygundur? Müze eğitimi, görüşme, gözlem, sanal alan gezisi, sergi. Arkadaşlar, gezi tekniğinin soru öncülüğünde verilen sınırlılığı dikkate alındığında öğretmenlerin öğrencilerini okul dışına götüremeyeceklerini söyleyebiliriz. Gezi tekniği 2005 programları içerisinde müze eğitimi ya da sanal alan gezisi kapsamı içerisinde aslında çeşitlendirilmiştir. Müze eğitimi müzelere yapılan gezilerdir. Sanal alan gezisi ise öğretmenlerin öğrencileri okul dışına çıkarmadan bilgisayar sınıfına götürüp internet bağlantısı kapsamı içerisinde gidilecek yeri internet bağlantısı kapsamında bilgisayar yoluyla göstermesi ve bu kapsam içerisinde bilgilerin kazandırılması tekniğidir. Bu kapsamda öğretmen öğrencilerini sınıf dışına çıkaramıyorsa, görerek, yaşayarak öğrenme temelli bir süreçten yararlanılması isteniyorsa öğretmenin sanal alan gezisinden yararlanmasının daha uygun olacağı söylenebilir. Çünkü müze eğitimi sınıf dışına çıkılmasını gerektirir. Görüşme genel olarak gezi tekniğini tam olarak karşılayabilecek nitelikte değildir. Çünkü görüşme tekniği işiterek ve söyleyerek öğrenme temellidir. Bu kapsamda görüşme tam olarak uygun değildir. Gözlem tekniği ise bu kapsam içerisinde yer alır ancak öğrencilerin gözlem süreci içerisinden yararlanmaları doğrudan gezi tekniğinin gerçekleştirildiğini göstermeyebilir. Tabii ki gezi tekniğinde öğretmen öğrencilerin gözlem yapmalarını sağlar ama gezi sadece gözlem yapma değildir. O alanı yaşama, o alanda bir takım bilgiler toplama, o bilgileri toplama sürecinde farklı duyguları yaşama gibi durumları yaratır. Bu anlamda gezi tekniği tamam diğerlerine göre önemli bir çeldiricidir ama sanal alan gezisi varken, yani gezi uygulaması varken gözlemden yararlanılması gezi tekniği için alternatif olarak sanal gezisinden yararlanması daha uygundur. Sergi zaten öğrencilerin bir şekilde araç gereçleri farklı ürünlere dönüştürüp bunu izlenebilecek halde düzenlenmesi tekniğidir. Bu nedenle özellikle daha uygun olan teknik bu süreçte D seçeneğinde verilen sanal alan gezisidir diyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.